Arkadaşlar herkese selam. Şu anda Mitsubishi L200'deyiz. Daha önceden de biliyorsunuz videolarını paylaşmıştım. L200'de şimdi ormanda bir offroad'a gireceğiz. Bugün biliyorsunuz kar falan, ortalık zaten felaket derecede. İstanbul'da kar yağdı. Biz de bu karı değerlendirelim dedik. Ormanda L200'ü deneyelim. Yazılım yapmış olduğumuz araçla. Şimdi Mitsubishi L200 Shark'la ormana doğru yola çıktık. Tabii biraz geç bir saatte çıktık. Biraz da kamp tarzında geçecek bu video. Hem offroad hem kamp tarzında bir video hazırladık sizler için. Bakalım şimdi yolda bizi neler bekliyor. Bunları sizlerle paylaşacağım. Şu anda yolda ilerliyoruz. Hemen ön tarafımızda gösterirsem saatte gecenin ikisi. Biraz geç bir saatte buluştuk. Anca Levent müsait oldu. Şöyle Levent'i de göstereyim.
Merhaba arkadaşlar.
Arka tarafta da Toprak bizimle. Toprak, bir selam ver kardeşim.
Merhaba.
Junior pilot
Junior pilotumuz da yolda şu anda devam ediyoruz. Bakalım videoda bizi neler bekliyor. Arkadaşlar şu anda Mahmut Şevket Paşa'nın tepelerindeyiz. Yeni bir giriş yapıyoruz karlı bölgeye. Bakalım yolda durum nasıl? Onları da sizlerle paylaşacağım. Yavaş yavaş gecenin bir köründe ormanda seyahatimiz başlıyor. Bakalım kamp hayatı nasıl geçecek? Eğleneceğiz gibi duruyor şu anda. Dışarıdaki durumu size göstereyim.
yapmışım.
Gördüğünüz gibi etraf ciddi anlamda kar, bir de buz var bugün akşam. Buzda da dışarıda şu anda kampımızda gerçekleştirilmek için ilerliyoruz. O zaman şey yapalım.
Bayağı hızlı gidiyor lan.
Evet, önde giden o tilki mi, kurt mu?
Bayağı hızlı gidiyor.
<laughs> Hala gidiyor ha.
Tilki gidiyor. <laughs> Bana diğer taraf gidiyor.
Yoldan gidiyor bir de.
Burası bir şey.
Sen konuşur ki.
Burası daha şu anda bir şey değil ya.
Arkadaşlar şu anda şöyle göstereyim. Karın durumunu da şöyle ayağımı sokarak size gösteriyorum. Gördüğünüz gibi yolda çamur. Zaten biraz çamurlanmaya başladık. Biraz daha ilerleyeceğiz şimdi. Ormanın ilerlerine doğru devam ediyoruz. Bakalım yol bizi nerelere götürecek. Şöyle hemen göstereyim. Gece saat 2.30'da şu anda ormanın içindeyiz. Devam ediyoruz.
İnmişler çıkmışlar mı?
Dur bir inip bakalım, önce bir keşif yapalım.
Tamam işte.
Çıkmışlar çıkmışlar.
Bir keşif yapalım.
İnmişler ama çıkmışlar mı bilmiyorum. Bizim burada kamp yaptığımız yer burası.
Arkadaşlar kar kalınlığını şöyle göstereyim. Ben zaten şu anda karın içindeyim. Şöyle aracı da göstereyim size. Kar da şu anda yağıyor. Bakın şu anda mesafe ve kar. Ciddi anlamda ormanın ortasındayız. Şark da arkamızda. Şöyle hemen göstereyim. Sizler için gecenin bu köründe <laughs> video çekip aracın performansını göstermeye çalışıyorum. Şarkın üzerinde şu anda Stage 2 yazılım var arkadaşlar. Bakalım daha da güçlendirmeyi düşünüyoruz. Big Turbo'ya geçeceğiz araçta. Şu anda devam ediyoruz. Hemen etrafı da size göstereyim. Bakın. Şimdi şu aşağısı, siz tabi orayı göremiyorsunuz ama şu aşağı taraf bildiğiniz uçurum. Buradan sonrası. Buradan aşağıya arabayı salıp salamayacağımızı keşfini yapıyoruz. Kar da çok güzel yağıyor.
Aşağısı gözükmüyor bile. <laughs>
Aşağısı var ya bak bak. Bak bak şöyle bak şöyle bak. Biz burada kaldık. Yani yürüyerek çıkamadık burayı.
Yol zaten ciddi sıkıntı arkadaşlar.
Bak aşağısı gözükmüyor.
Şöyle aşağısı gözükmüyor.
Daha aşağısı dikleşiyor.
Oraya bir ışık tutmaya çalışacağım. Şöyle bakın, şu yol bayağı iniyor.
İstersen inelim biraz daha gel. Başına kadar gidelim gel gel.
Araçta şu anda şu tepede.
Gel.
Az çok görüyorsunuzdur. Biz bir yolu normal inelim.
Bak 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 uf.
Evet. Aşağıya doğru yavaş yavaş keşif yapıyoruz. Bakın kar durumunu göstereyim size. Buraya inersek çıkamayabiliriz.
İşte burada zaten devamı yok.
Burası, buradan sonra bir de oradan dönme şansımız da yok yani ileriden.
O dönme şansı var da.
Dönsek de bu rampayı çıkamaz.
Şimdi normalde buraya çıkıyoruz. Bu aracımızda vinç yok. Vinç olmadığı için tek aracız. Risk etmek istemiyoruz.
Aynen öyle. Gecenin bu saatinde.
Çok dik.
<laughs>
Kanalları görüyorlardır belki.
Şöyle yakından
Ha, çıkmışlığımız var. Buradan çıkmışlığımız var.
şöyle
İki araçlık o zaman çıktık.
arkadaşlar şu dibi size göstermeye çalışacağım. Bakın. Biraz daha aydınlatayım.
Ha, çıkar mı?
Gördüğünüz gibi şu bölge, şu yol olduğu gibi kar.
Çıkar. Her şekilde çıkarız biz buradan.
Yani kar kalınlığını da göstereyim şöyle etrafta size. Ciddi anlamda kar var. Bu aşağı inersek devam edebiliriz ama buradan tekrar geri çıkması maalesef yol yok.
Yol yok. Yolun devamı yok.
Yani burada orman bitiyor. Biz şimdi buradan döneceğiz. Müsait bir yerden dönüş alıp bu rampada geleceğiz. Toprak da ormanın ortasında <laughs> kaymaya başladı.
Kayıyor. Kay aşağı doğru kay.
Gel.
Gideceğim kay. Bir yol yap.
O ne? Ama yok, önce bir şey yapman lazım.
Biraz yol yap. Ondan sonra kendine kay.
Oradan bir yol yap.
Heh, öyle git önce. Git öyle Hürkan abine kadar.
Bir yolu açman lazım. <laughs> Devam et. <laughs> Bakın kar yolunu açtık.
Tamam gel şimdi yukarı.
Şimdi yukarıdan kaptırsan belki gider.
Gel şimdi.
He?
Ha?
Yukarıdan kaptırsan gider.
Sor bir daha.
Gecenin saat 2.30'unda kayak yapıyoruz.
Burada bence ateş yakalım. Burada kar da yağıyor.
Kar fena yağıyor.
En güzel kar burada.
Kay bakalım Toprak.
Hadi Toprak artık otur oraya.
Hadi otur bakalım, kayıyor mu?
Otur bir. Ayaklarını havaya kaldır ama.
Tam oturamadım.
Heh. Ayaklarını havaya kaldır. Yürü. Yallah. Bir iki kere kaysan var ya efsane kayacak. Yürü.
Tam yapamadı yolu ya. Yolu tam yapsaydı iyi kayardı.
İşte yapar, yapar, yapar. Bir iki kere kayması lazım.
<laughs> Buraya kızak lazım. <laughs> Oh, şöyle çıkalım hadi yukarı doğru.
Bak.
Çekerde bak Hürkan. İki çekerdeyim bak bak.
İki şey yerde.
Araba iki çekerde.
Dur, ön tarafta gömüldü. <laughs>
Tam iki çekerde araba.
Tamam. Gel geri.
Dur dörde alalım.
İki çeker de dönmüyor değil mi?
Bak farka bak farka. Bak şimdi.
Oo. <laughs>
Bir de arabayı gömdük.
Sağlı devam et, sağlı. Kafadan o tarafa devam et. Öyle dön, kafayı ver oraya, dönelim, öyle kalsın. Bekle. <laughs> Etrafı temizledik, tamam. <laughs> Kar kalmadı, yolu açtık. <laughs> Mangal yapabiliriz artık.
İki çekerle dört çeker arasında ne kadar fark var ya. Hadi bunu
Arkadaşlar şimdi burada bir şöyle göstereyim. Arkadaşlar ormanın ortasında bu kadar gelmişiz karın içinde. Tabii ki sucuk ekmek yapmadan olmaz, mangalı yakmadan olmaz. Gelin birlikte mangal partisine başlayalım. Etrafı da açtık zaten.
biraz kar olmayan yerde yakalım.
Şurada şimdi hemen fazla büyük bir ateş yakmadan ufak bir ateşle mangalımızı yapmak için yer bakacağız şimdi.
Şurada yakalım.
Toprak şu anda mangal için yer açıyor. Ateş yaktıktan sonra tabii burada söndüreceğiz. Şurası yeterli.
Tamam tamam çok oyma çok oyma çok oyma.
Tamam, yeterli şu anda bu kadar.
Çok oyma.
Şu sepeti komple al Toprak buradan.
Öyle yapacağım ya bir dakika. Önce şu odunları altı dizelim.
Kömür de var ha.
Tamam, önce odunları bir halledelim, sonra kömür yapacağım.
Kömür daha kolay yanar da o yüzden. Aynen.
Bir daha başka yerde yakmayız. Burada yakalım ateşimizi.
Aynen öyle.
Ondan sonra gezelim.
Arkadaşlar ateşi yaktık. Şimdi biraz sonra sucuk keyfine geçiş yapacağız. Biraz ateşi yakarken zorlandık ama şu anda ateşimiz iyice tutuşmuş vaziyette. Şöyle ormanın ortasında kar keyfi yapıyoruz. Arkadaşlar şu anda ateşin başındayım. Şöyle göstereyim. Aracımız da yanımızda. Bu akşam da böyle güzel bir gece geçirdik. Daha doğrusu bu akşam diyorum ama güzel bir gecedeyiz. Ormanın ortasında. Yemeğimizi yedik. Şu anda ısınma aşamasındayım. Ateşimizi yaktık. Başında oturuyoruz. Şimdi biraz sonra yine yol alacağız. Yolda ilerleyeceğiz. Karlı havada seyahatimiz devam edecek. Güzel, keyifli bir gün geçti. Varsa tavsiyeleriniz yorumlarınızda beklerim. Yorumlarda bize beğeni atıp abone olursanız da sevinirim. Bu tarz videoların da gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Biz de ona göre videolarımızı şekillendirelim. Şimdi biraz sonra ateşin başından ayrılıp yola devam edeceğiz.